Çocukların gelişim dönemlerinde hayallerini, duygularını ve düşüncelerini tanıyıp bilmek ve bu duyguları ve hayalleri olumlu şekilde gelişmesini sağlamak için çocuklarla oyun oynamak ve oyun oynama eylemini pekiştirmek önemli bir gerekliliktir. Oyun sadece çocukların eğitim ve öğretimini geliştirici bir aracı olarak değil, çocukların birbirleriyle, öğretmeni ve çevresiyle iletişim kurmasını güçlendiren, bireyler arasında bağ kurmasını sağlayan etkili bir aracıdır. Okul çocukluktan başlayarak bireylerin hayatı boyunca önemli rol oynar. Öğretime, eğitim ve öğretime başlama yaşından itibaren okul hayatı yolculuğu kariyer edinme dönemine kadar devam eder sürer. Öğrencilerin eğitime başladıkları ilk yıllarda okula bağlılıklarının ilişkisinin ne derecede olduğunu öğrenmek, bireylerimin, bireylerin yaşamı boyunca uzun bir süre olan okulların eğitim öğretim süreci, sürecinin niteliği açısından oldukça önemlidir. Beden eğitimi ve oyun dersi öğrenciler için etkili ve önemli olan derslerden biridir. Beden eğitimi ve oyun dersine katılan öğrenciler fiziksel, sosyal, duygusal ve zihinsel olarak birçok yönden gelişme gösterirler. Aynı zamanda öğrencinin, öğrencilerin olumsuz anlamda davranışlarının da azalmasına sebebiyet veren derslerden biridir. Araştırmacılar öğrencilerin okullarında oyun oynayarak yaptıkları etkinliklerin okulları ve çevresiyle, öğretmenleriyle daha fazla e, iletişim kurma becerisini sağladığını göstermektedir. Öğrencilerin okula bağlanma düzeylerinin ne derecede olduğunu bilmek, onların okula yönelik aidiyetleri ve okula sağladı, okullarından sağladıkları doyum derecesini de belirlememiz açısından oldukça önemlidir. Yapılan araştırmalarda fiziksel etkinlik ve aktivitelerin öğrencilerin okullarına olan bağlılıklarını arttırmada, özellikle ortaokul ve liselerde e, yüksek oranda olduğu bulunmuş, gözlemlenmiştir. İlkokullarda bu tarz araştırmalar biraz daha az e, vardır literatürde ve alanda. Mersin ili on üç ilçeden oluşan e, bir şehirdir. iki bin on sekiz yılından itibaren e, bakanlığımızın da fiziksel etkinlik ve e, oyun adı altında bir e, etkinlik kitabı mevcuttur. iki bin on sekizden günümüze kadar e, bu etkinlikler Mersin ilinde görevlendirilen beden eğitimi öğretmenleri tarafından aktif bir şekilde uygulanmaktadır. E, geçen sene iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç öğretim öğret-, eğitim öğretim yılında yaklaşık doksan sekiz bin üç yüz yetmiş öğrenciye ilkokul fiziksel etkinlik ve oyunlar oynatılmıştır.
Benim araştırmamın amacı iki bin on sekiz yılından günümüze kadar öğrencilerde bir oyun kültürü, Mersin ilindeki öğrencilerde bir oyun kültürü olmasına istinaden biz burada ilkokul öğrencilerinin okula bağlanmalarında beden eğitimi ve oyun dersinin etkisini inceledik. Bunun için şu sorulara yanıt aradık. İlkokul öğrencilerin okula yönelik bağlılıkları ile beden eğitimi ve oyun dersine yönelik tutumlar arasında bir ilişki var mıdır? İlkokul öğrencilerinin okula yönelik bağlılıkları ne düzeydedir? İlkokul öğrencilerin beden eğitimine yönelik tutumları ne düzeydedir? Ve bu ilkokul öğrencilerinin beden eğitimi ve oyun dersine yönelik tutumlarında cinsiyet, sınıf kademesi, okul türü ve sportif etkinliklere katılma durumlarının değişkenliklerine göre farklılık göstermekte midir? Bunu inceledim. Bu araştırmada genel tarama modeli kullanıldı. Ee, genel tarama modeli çok sayıda evrenden oluşan e, bir evrende, evren hakkında genel bir yargıya varmak amacıyla evrenin tümü ya da ondan alınan örneklem üzerinden yapılan bir tarama çalışmasıdır. Araştırmada Savi tarafından çocuk ve ergenler için okula bağlanma ölçeği, Demirhan tarafından beden eğitimi ve spora yönelik tutum ölçeği, araştırmacılar tarafından, geliştirilen kişi tarafından gerekli izinler alınarak kullanılmıştır. Ee, örneklem grubumuzun demografik özelliklerine baktığımızda bin altı yüz seksen kadın öğrenci, bin beş yüz altmış dokuz erkek öğrenci olmak üzere üç bin iki yüz kırk dokuz öğrenciyle çalıştık. Öğrencilerimizin sınıf kademesi birinci sınıf olan öğrenci sayımız dört yüz yirmi sekiz, ikinci sınıf sayımız yedi yüz otuz dört, üçüncü sınıf sayımız dokuz yüz, dördüncü sınıf sayımız bin yüz seksen yedi öğrencidir. Okulların bulunduğu yerleri incelediğimizde yüz doksan bir öğrencimiz köy okullarında, yüz kırk üç öğrencimiz beldede ve kasabada, bin yedi yüz on üç öğrencimiz ilçelerde ve bin iki yüz iki öğrencimiz şehir merkezinde eğitim ve öğrenim görmektedir. dört yüz elli sekiz öğrencimizin okullarında spor salonları bulunmakta, iki bin yedi yüz doksan bir öğrencimizin de okullarında spor salonu bulunmamaktadır. bin altı yüz seksen beş öğrencimiz okul dışında fiziksel aktivite yapmakta, bin beş yüz altmış dört öğrencimiz ise okul dışında sportif aktif, e, aktivite yapmadıklarını bize bildirmişlerdir. Araştırma ölçeğimizi incelediğimizde Savi tarafından geliştirilen çocuklar, çocuk ve ergenler için okula bağlanma ölçeği üç alt boyuttan oluşur. Okula bağlanma alt boyutu, öğretmene bağlanma alt boyutu ve arkadaşa bağlanma alt boyutlarından on üç maddelik ve beşli Likert tipinden oluşmuş bir ölçektir. Demirhan tarafından geliştirilen beden eğitimi ve spora yönelik tutum ölçeği ise on iki olumlu önerme, on iki olumsuz önerme olmak üzere yirmi dört maddeden oluşur. Bu araştırmalar Mersin İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından izinler alınarak toplanmıştır.
Verilerin analizinde e, öğrencilerimizin ilkokul öğrencileri olduğu için velilere mobil üzerinden çevrim içi doldurabileceği ve velilerin rehberliğinde e, doldurmaları istenmiştir. Gönüllülük esasına dayalı öğrencilerin serbest zamanlar içerisinde ve araştırmanın amacıyla ilgili açıklamalar yapılarak e, yönergede gerekli bilgiler velilere sunulmuştur. Araştırma sonucunda analizine baktığımızda üç bin iki yüz kırk dokuz anket geçerli sayılmıştır. Analiz yaparken frekans, aritmetik ortalama, standart sapma, T-testi, ANOVA, Tukey post-hoc testi ve e, ilişkisel model kapsamında da P-, e, Pearson korelasyon analizi kullanılmıştır. Bulgularımızı incelediğimizde ilkokul öğrencilerin okula bağlanma ve beden eğitimi oyun dersi tutumlarının betimsel istatistiklerinde, e, oyunla tutumlarının olumlu olduğu sonucu bulunmuştur. İlkokul öğrencilerinin okula bağlanma ve beden eğitimi ve oyun dersleri tutumları arasındaki ilişki incelendiğinde çok yüksek, e, pozitif düzeyde, e, olumlu bir ilişki bulunmuştur. Okul dışında öğrencilerin yaptığı fiziksel aktiviteye bakıldığında aralarında, e, okula bağlılıklarında anlamlı bir ilişki bulunmamış, ancak beden eğitimi ve oyun dersine bağlanmalarında anlamlı bir ilişki gözlemlenmiştir. Okulların bulunduğu bölgeye göre öğrencilerin okula bağlanmalarında köyde, beldede, kasabada, ilçe ya da şehir merkezlerinde olmaları arasında anlamlı bir fark bulunmuş. Özellikle köyde eğitim gören öğrencilerimize bakılınca şehir merkezindeki öğrencilerimizin daha çok bağlılık düzeyi yüksek görülmüştür. E, araştırmamın sonun, sonunda ilkokul öğrencilerinin beden eğitimi ve oyuna yönelik e, tutumlarının yüksek düzey, düzeyde olduğu, ilkokul öğrencilerinin okula yönelik bağlılıklarının olumlu olduğu, ilkokul öğrencilerin okula bağlanma ve beden eğitimi oyun dersine yönelik tutumları arasında yüksek düzeyde pozitif ilişki olduğu, İlkokul öğrencilerinin beden eğitimi ve oyun dersinin tutumları ile okula bağlılıklarının çocukların okulun bulunduğu bölge ve sportif etkinliklere katılma durumunda anlamlı farklılık olduğu sonucu bulunmuştur. Yapılan benzer çalışmaları incelediğimizde ders dışında yapılan fiziksel aktivite ve egzersizlerin öğrencilerin okullarına yönelik aidiyet duygularında, okullarında ve sosyal toplumsal uyumlarında olumlu yönde katkılar sağlamıştır. Okullarda verilen eğitimlerin faaliyetlerinin de önemli bir görevi öğrencilerin mutlu olabileceği, okullarına doyum duygusunun sağlanabileceği eğitim ortamlarının sağlanmasıdır. Zaten okullarına e, doyum ve aidiyet düzeyi düşük olan öğrencilerin eğitimlerinde e, olumsuz olarak okullarına karşı yabancılaşma, okul terklerinin artma, artması ve ders devamlarının azalması gibi e, birçok yönde istenmeyen davranışlar bulunur.
Okula bağlılıklarının azalmasını engellemek için e, öneri olarak ilkokullara beden eğitimi ve spor öğretmenlerinin branşları, branş öğretmenlerinin e, görevlendirilmesi ya da atanması. Aynı zamanda diğer e, branş öğretmenlerinin müzik ve görsel sanatlar gibi e, gelmesi belki daha etkili olabilir. Okullarında yapılacak fiziksel etkinliklere, e, oyunlara, aktivitelere sınıf öğretmenlerimizin daha fazla zaman ayırması, e, onlara bu etkinliklerle yön verip eğitim öğretim sürecine öğrencileri oyun oynayarak aktif, aktif katılması, öğrencilerin okullara yönelik bağlılıklarını daha çok arttırmayı sağladığını önerebilirim. Dinlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Sağ olun.